Evet, hemen açtım. Numarayı söyleyebilir
Gerçekten bu aslında aşı kuyruğundan ziyade insanların bir talebi olarak değerlendiriyorum.
Aşı kuyruğu koronavirüsten kurtulmamız babında sevindirici mi sizce hocam?
Kesinlikle sevindirici bir şey. Aslında güzel bir şey. Demek ki insanlar aşıya inanıyor, aşının faydalı olacağını kabul ediyor ve onun için bir talep var. Her yerden hızlı bir şekilde buraya geliyor.
Aşımı yaptırmaya geldim. Allah devletimize zeval vermesin, milletimize zeval vermesin. Devletimizden Allah razı olsun.
Evet, şu anda yoğunluk var biraz.
Evet, yoğunluk var. Biraz sıra çok. Dedik 2 saat, 3 saat devletimiz gel dedi, aşımızı yaptır. Devletimizin dediğini yaptık. İkinci doza da geleceğiz. Herkesin de bu aşıyı olmasını, sağlıklı yaşamasını isteriz yani Cenab-ı Allah'tan.
Şimdi bu Sağlık Bakanlığı vermiş olduğu aşı programını yapmak gerekiyor. İnsanların sağlık açısından rahatla, geleceğe güvenle bakmak için bu aşıyı mutlaka olmamız gerekiyor. Hiç kimse sakınmasın, çekinmesin. Kesinlikle halk arasında konuşulduğu gibi öyle değişik sağlık problemleri oluşturan bir aşı değil. Gelecek için, mutlu olmamız için bu aşı şart. Afyon Devlet Hastanesi'nde gayet iyi bir program var. İnsanlarımız gelsin, güvenli aşısını olsun, çekinmesinler. Tabii ki vatandaşımız ilgi gösteriyor, göstermesi de normaldir. Bir yoğunluğumuz var ama bu yoğunluk çok fazla değil. Çalışanlarımız, bütün herkes cansiperhane çalışıyor burada.
Bir kuyruk var Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'nde aşı kuyruğu var.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla biz mutluyuz. Sektörümüz 1,5 senedir cansız, hareketsiz. Bu aşılama sonrasında inşallah daha iyi olacağını, sektörün açılacağını, piyasaya can geleceğini düşünüyoruz inşallah.